Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Yiğit Ali de amca diyor. <laughs> Yiğit Ali anladın mı? Ay, adama diyor amca. <laughs> Çağan sık, sık Çağan, ıslat onları. Gizem gayet de kullanıyormuşsun işte. Basmıyorlar mı?
Ne?
Oradan basmıyorlar mı onlar?
Yo.
Yiğit Ali bindiğinde bu yana basıyor işte. Ay Çağan çekil.
Ya Çağan çıksana. Bak bak. <laughs> Gözüne sıktı.
Çağan, Çağan.
Çağan bak ezeceğim seni. Şimdi hak ettin sen bunu.
Ay düştü. Çağan biraz geriden sık bebeğim. Var mı başka? Ben de sıkayım. Annem kullanıyor musun? Aferin sana. Ben de geliyorum Çağan. Çağan hadi birlikte sıkalım.
Ben Çağan'a
Hop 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 hop.
Hülya seni de ezerim ha.
Anne yapıyor anne. Hop hop. Hop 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 hop. Lütfen benim bebişim var. Bana vurmayın.
Sen de benim
Çağan kaç kaç kaç. Hop hop.
Düş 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 düş. <laughs> Gizem teyzeni de ıslattık Can. Çağan. Çağan Gizem teyzene sık. Çağan. Çağan Gizem'e sık Çağan. Gizem'e sık Gizem'e.
Herhalde akıcı gidiyor.
Büyük ihtimalle. Çağan Gizem'e sıkar mısın? Gizem'e sık Gizem'e. Gitmiyor ya, Gizem'e yetişmiyor. <laughs> Aferin sana.
Al sana.
<laughs> Hop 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 hop. Bu bazen sıkmıyor ya. Al. Bitmiş mi? Bunu al bak, bunda var. Aa bitmiş evet. Aa, bitmemiş bak. <laughs> Hop, gel gel sıkalım, gel Gizem teyzeyi sıkalım.
Ne dedin ne dedin? Bana mı sıkacak? Ama bunun akısı gitti, hiç zevkli değil.
<laughs>
Bunu takalım. Ne?
Ya güneşli havada yağmur yağıyor şaka gibi. Aa! Ah! Can bana çarpıyorlardı. Hop. Bunun şeyi çıkmış şurası. Acıtıyor sıkarken.
Aa, ne zaman çıktı? Şimdi çıkmıştır.
Bilmem. Sıkarken acıyor. Çok ileriye gittiniz ve
Ya akısı bitti bunun ya.
çevir.
Can çekişiyor baksana. Sese bak.
<laughs> Bir de iki çocuk.
Lütfen burada bitmesin, zaten taşımayalım.
25 kilo yani olacak.
<laughs> Çağ. Yiğit Ali'nin hareketi. <laughs> Belasın ya. Ezerim seni ha. İn o zaman.
Çağan'ı sulayacağım ben. Hop. Aa.
Korkuyor musun? İn o zaman. İn. Tamam.
<laughs> Ağa da benim, paşa da benim. Şu an daha iyi gidiyor sanki. Neden ağlıyorsun? Sıkıyorum da kimseye denk gelmiyor ya.
Hem sıkacak herhalde.
Al.
Sen bunu süremezsin.
Şey, çocuktan bir savaşçı.
Sen bunu süremezsin al.
Bak bak nasıl sıkıyor bir de.
Süremezsin. Bu büyük için anne bunu süremezsin sen. Şimdi ben süreceğim. Sen itekle arkasında. Korktuğundan değil.
Araba yan çekiyor yazık ya.
Geri dönsün.
<laughs> İtalyan ayağına ay.
Bitti herhalde.
Dur, dur Gizem dur düşer. Gizem dur.
Ne bak ya çok
Karan istiyor bence. Arabanın şarjı bitmiş.
Lan sen miydin beni ıslatan? Aa, atmıyor şansına çağına var ya ballısına hani öyle değil.
Yiğit Ali. Allah ya. Yiğit Ali Can. Oo, dur bak senin araban yok.
Çağan
Kimin arabası bu emniyetin mi?
Çağan getir. Baba izin veriyor mu oynamana senin?
Hava yok. <laughs> İşler
İşler kesat. Aa, Çağan bırak Çağan. Çağan bana kızacak bırak.
Oo, arabayı.
Çağan bozarsın. Uğur abi. Uğur abi.
Anne tamam bir şey.
Su bitmiş evet anneciğim.
Doldurayım mı yine?
Bak bak karıncaları takip ediyor.
Bu çocuk terledi mi yoksa şey mi?
Yiğit Ali mi? Terlemiş olabilir o çok terlemiş.
Ya Rabbi ya Resulallah. Duydun mu önce?
Ne dedi?
Önce Kerem terledi.
Çağan hoş geldin.
Çağan arabanı ağlat diye geldin herhalde.
Arabayı nereye park ettin?
Diyorum ben.
Ha?
Ben diyorum.
İçmelik su mu?
İçmek istiyorsun.
Babayın yanına git kapıyı çal.
Çağan gitti.
Anne ben de
Harbiden bunun şeyi.